Arkadaşlar hesabımın ilk videosuna hoş, hoş geldiniz. İlk video olarak Hello Neighbor videosu atacağız. Birinci bölümden başlayacağız ve beş bölümde bitirmeye çalışacağız Hello Neighbor'ı. Evet, başlayalım hemen. Evet. Oyun başlatınca ben gelirim. Evet, geldim arkadaşlar. Topumuz burada. Koşuyoruz biz de burada eşek gibi. Hala koşuyoruz. Onu nasıl becerdim? Koş. Evet, oyun kontrolü artık bende arkadaşlar. Top gitme gelmiyor. Heh, aldık arkadaşlar topu. Alamadık hatta daha doğrusu. Neydi böyle? Bekle ağzımızda şimdi. Tamam ne oluyor? O birisini çekiyor. Oha, ne oldu lan, uçtu orada. Ben bir şey yapmadım enişte. Şimdi burada takılı kalacağız arkadaşlar. Buradan hiç gidemiyoruz. Oo, bizi gördü, kaç. Kaçamıyoruz hatta daha doğrusu burada. Hiçbir şey yapamıyoruz. Oh. Allah. Merhaba. Evet. Şimdi o kapıyı açmaya çalışacağız. Bizim hedefimiz bu. Hayır, yeter bu kadar. Evet, başladık. Bakın burası bizim ev. Böyle üst katı da var. Üst katı da göster. Üç üst kata hiç çıkmamıştım. Böyle buranın. Bu böyle işte. Şa. Aa, camı. Camı kırdım yanlışlıkla. Oh. Oha. Neyse. Hem başlayalım oyunumuza. Sizce gidelim bakalım. Orada. Eşek. Ses çıkıyor. Ama geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Oha. Camını kırdı adam. Elimize bir şey alalım da şunu. Şunu alalım da belki uçurturuz onu. Bir şey almıyorum ben. Elime şunu da alayım. Ben görmedim.
Çok iyi. Hop. Hop uçtuk hop. Şa. Alamadık onu. Şuna içeri girelim. Biz kapı açık mıydı? Gelemez zaten buraya. Şunu alalım hemen. Şunu koyalım. Ah yetişemedim. Şimdi burada bir tane sarı anahtarımız var arkadaşlar. Alalım bunu. Bir açalım. Lazım olur. Gereksiz bir şey zaten. Bunun ne işe yarıyordu bu? Şuna mı? Tamam. Hmm. Şunu açabiliriz istersek. Şunu açamıyoruz. Arkasında şey var şu an. Ne yapıyor lan o? Bulamadım neyse. Devam edelim. Bakalım buraya mı gelecek? Evin içine girdik işte. Allah! Gördüm. Hadi lan. Gördü bizi. Evet şimdi ne yapalım? Bir arka bahçeye gidelim. Orada takılalım biraz. Şu yukarı kalkmış bu arada. Onu ben çözemedim nasıl olduğunu. Allah! O ne lan? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü çabuk? Allah aşkına. İntikam abi. Oradan sana bunu atarım kardeş. Lan sana yedir lan. Nerede orada? Ben şöyle bakayım ne var içinde. Bok varmış. Neredesin lan? Eşek Hello Neighbor. Allah'ın evine şunu. Ay tutuyordu lan. Hı. Şunu açmamız lazım. Ama daha var açmamız için. Tamam.
Evet. Sanki buraya geliyor böyle. Neyse. Geliyor mu lan? Tam gelmiyor. Ne yapacaktım ben burada ya? Unutmuşum bayağı. Kaçmamız lazım da. Ha şunu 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 alacağız. Bana şey lazım. Neydi lan onun adı? Adını unuttum. Mıknatıs lazım. Mıknatıs lazım bana. Bu ne lan? Bu ne? Oo, diş fırçası. Burada mısın abiciğim? Bunun için arayalım. Mıknatıs. Ben kesin mıknatısı gözümden kaçırdım bir yerde. Tabii. Ve çalıp girerim içeri. Burayı açamıyoruz zaten. Ben niye açmaya çalışıyorum orayı? Sağımda sağımda. Gördüm. Aa! Korktum lan. Bir anda önüme çıktı. Mıknatıs neredeydi ki acaba? Unutmuşum bayağı. Çünkü en son bir ay önce falan oynadım oyunu. Evet, ucuz yırttım. Mıknatıs buralarda bir yerde. Aha! Arabanın anahtarı burada. Aldık şimdi arabanın anahtarını. Dışarıda geziyor. Ha, mıknatıs burada, evet.
Adam uyuyor ya herhalde. Yo. Nerede lan bu? Allah! Oo. Kötü oldu. İnşallah gelmiyordur. Lan bu değil. Birikti lan. Kaybettik. Levyeyi kaybettik. Aha, aldık aldık. Bize ihtiyacı olan şey bu. Çok işimize yarayacak. Şunu atalım artık. Şak. Al şunu. Levye nerede ya? Levyeyi kaybettik. Telefon çalıyor. Levyeyi bulmam lazım. Allah çok ses çıkarıyorum lan. Arkadaşlar levyeyi bulmam lazım çünkü levye olmadan oyun bitmiyor. Levye, levyem olmazsa oyun bitmiyor. Neyse dur ya, buluruz belki ilerleyen zamanda. Şuraya girelim bir. Ben öyle biliyorum yani, levye olmazsa bitmiyor. Anahtarımızı da aldık bu arada. Şak. Gelemez zaten o buraya. Nerede geziyorsun? Hop şöyle. Hop ses çıkarmadım. Gir içeri şöyle. Aç artık kapıyı. Yok lan oyun bitiyormuş. Tamam tamam tamam. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Evet arkadaşlar şimdi e, Bodrum'a indik. Şu makinesinden girelim hemen. Buraya girdik. E, burayı yapamayanlar vardı belki. Hemen göstereyim size. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar bakın. Şuraya İsterseniz bunu kırın. İsterseniz şuradan da geçebilirsiniz bak.
Yes, what is it? Uh, my name is Nelson.
Şak yaptık mı?
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Bakın böyle.
I wonder if you'd be coming for a minute.
Bunu alıyorsunuz.
I am rather busy.
Bunu da alın. İkincisi lazım olur belki.
Uh,
Bir açalım.
Record as his whole life.
Şunu ben alıyorum arada bir. Genelde bana ışık yapıyor.
Where are you stationed?
Genellikle bana ışık yaptığı için alıyorum.
Giving us to answer that one in four months.
Bakın yukarı yapıyor.
Your clearance, you know already. Not exactly ComCon,
Neyse o zaman gidelim. Nereye gideceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok.
ComCon? Yeah. Psych Y. Don't blame me for your
Aslında bir el feneri olsaydı iyi olur.
Uh,
Охей, я мира воздушалаповать на мой накал или чистое.
Whitey.
El feneri yes, çok iyi.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Açalım şu kapıyı biz.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Buradan çıkmamız lazım ama öncelikle şurayı aktifleştireceğiz.
Uh, now he's going to move like, right along to McGregor. That's his whole
Şimdi bunun için bunu fırlatabilirsiniz. Elimizde hatta bir tane ışından alalım, lazım oluyor. Şimdi bunu nasıl koyacağız? O önemli. Şöyle koysam olur mu? Nereye gitti lan? Olur belki lan. Dur. Atamadım. Biraz daha hızlı atmam lazım. O zaman. Şak. Yaptık. Yine olmadı. Helloneighbor burada bir yerde geziyor ya. Lan niye olmuyor? Yanlış koydum galiba arkadaşlar. Şöyle, şöyle koysak. Bu ne lan? Oh. Ne oluyor ya? Yanlışla diğerini de attım. Ne oluyor? Şöyle koysam peki ne olur? Ne oluyor sana? Oo. Mesela şöyle biraz şöyledir. Şöyle koyalım. Olmadı. Şöyle koyalım. Yine olmadı. Neredeyim lan ben? Şöyle koyalım. Ha durun, belki olabilir. Şak. Olmadı. Biraz daha önde olsa bu var ya. Yapacağım. Maşallah tutturamadım. Biraz daha öne gitti aslında. Dur, olabilir. Hadi ya. Oo. Ne oluyor o- oyun? Şöyle koyayım. Bu ne?
Bilmiyorum ne oluyor oyuna. Aslında aklımda bir fikir var. Yine bir şey değişmedi. Yani oyun buraya git koyma şunu. Ne olmadı arkadaşlar. Hadi lan. Durun belki olabilir şimdi. Hadi lan olmadı. Bir şey deneyeceğim olmazsa yine. Bir sandalye alacağım öyle geleceğim. Evet sandalye lazım arkadaşlar. Şöyle koysam. Yes be yaptım. Yanlışlıkla yaptık valla. Ben onu öyle koymak istememiştim. Neyse oldu yine de. Şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Evet açtık. Evet burada bize Hello Neighbor kovalayacak. Oo. Evet. Şimdi arkadaşlar burada ilk yerden sağa döndük. Aa yanlış yaptık. Bir yerde yanlışımız var. Tamam. Bir yerden sola veya sağa döneceğiz. Ne oluyor lan? Aa, bölüm ikiye geldik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben burada bitireyim. Ee, bölüm iki ile birlikte size görüşürüz. Ee, bugün bir tane hikaye oyunu oynayacağız. Ee, oyunun adını vereyim mi bilmiyorum. Vereyim hatta, oyunun adı Detroit, Detroit oynayacağız bugün. Ondan da bir çekeriz biraz. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.